Selam seninki seni bekliyor oğlum gitsene.
Seni bekliyor. Kafanı
Değil lan hesap sen oraya.
Seninki gitti değil.
Senin kara kız seni bekliyor Selam.
Seni bekliyor lan.
Oğlum benim ya ben geldiğimde oradaydı zaten seninle beraber.
Bir de böyle tutar bak hocam bak.
Niye lan partnerin arkadaşını niye beğenmiyor?
Ben bu gözlerin kadar bir şey o zaman kaçı diyor.
Al bak.
Bana ne diyor bana?
Şu sen olsun.
Ben bilmem de oynayacağım.
Daha ne fazla kardeş değil mi?
Doğru olur mu lan?
Oyna bakalım deli kız oyna ver şunu.
400 sayı.
324 sayı var lan senin.
Niye?
Bir de 114 var.
Sana getireceğim mesela.
3 sayı düşüyor.
Ya oraya yani kızım niye çekiyorsun sen niye?
O kalemle mi sürecek
Şunu alayım mı lan?
Al lan abi.
yani?
Almıyorum amına koyayım, yarıyor da almıyorum.
Al lan.
Yok ben varlık vazgeçtim.
Bunun konuştuğu lafa bak ya.
Lan
Başkan ben geldim.
Kaç kaç?
Kendi kendimi bana kalemle mi sürecek bu diyor ya.
400, 400, 400, 400, 400, 400.
400. 200'ünü düşünce ne yapar?
Ne lan?